Bugün temel tavuk suyu yapacağız. Malzemelerimiz kereviz sapı, pırasanın beyaz kısımları, kuru soğan ve havuç. Son olarak da baharat olarak defne yaprağı ve tane karabiber ekleyeceğiz. Öncelikle tavuklarımızı bir tencereye alıp ağartma işlemi yapacağız. Blanch edeceğiz. Çünkü içinde kan, pislik varsa onların çıkması için. Başlıyorum. Tavuk kemiklerimizi koyuyoruz tencereye. Üzerine geçecek şekilde su ekliyoruz. Bu işlem çok uzun sürmeyecek. Dediğim gibi sadece temizlemek amaçlı yapıyoruz. Altını açıyorum ve ısınmaya bırakıyorum. Blanching işlemimiz tamamlandı. Şimdi tavukları çıkaracağım. Tekrar üzerine soğuk su ekleyip sebzelerimizle birlikte pişireceğiz. Bu suyu da dökeceğiz. Tavuklarımızı blanch ettikten sonra soğuk suya tuttum. Şimdi temiz bir tencereye koyup sebzelerimizle beraber tekrardan pişireceğiz. Şimdi mirepoix'ımızı koyuyorum. Sıvı olarak su ekliyoruz. Evet, tavuk suyumuz yaklaşık 2 ila 4 saat arasında hazır olacak. Ama burada önemli nokta kısık ateşte olacak sürekli. Kaynamayacak yani. Tavuk suyumuz yaklaşık 2 saattir kısık ateşte bu şekilde kaynıyor. Aroma kazandırması açısından şimdi defne yaprağı ve tane karabiber ekledim. Birazdan süzme işlemine geçeceğiz. Şimdi süzme işlemini yapacağız. Bu işlemi yavaş yavaş yapmamız gerekiyor suyu bulandırmamak için. Biraz bekleyelim. Kaynatma işlemini yaparken hiç karıştırmadık. Yine suyu bulandırmamak için, şeffaf bir su elde etmek için.
Tavuk suyumuzu -18 derecede muhafaza edebiliriz.